Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte göz jelibon deniyoruz. Şöyle yeşilinden.
Orada da sakatlandı çıktı ya.
Bunu ben iki defa tatmıştım. Ama siz video çekememiştim. Bugün sizlerle video çekmek istedim. Ama açılmıyor. Biz bunu açıp gelelim. Arkadaşlar hiç kendim açmadım yani. Kendim biraz zorladım. Açma. Hafiften açtım. Şöyle jelibon. Allah. Bir şey olmaz. Yer temizdir. Yer temizdir inşallah. Şöyle üfleyelim. Arkadaşlar. Keşke ben böyle bir şey yapmasaydım. Şöyle. Şöyle bir göz. Aa, gözüm çıktı. Bunu ısırmaya kıyamam. Dolgusu pembe. Ama yeşil de olabilir bu dolgusu. Ben hep pembeyi denedim. İki tane almıştım. Abiminkine, benimkine abiminkine vermiş annem. O yüzden aldım. Şu açmayı da şey yapıyorum çünkü şey ya. Dolgusu da şöyle pembe dokusu var. İç dolgusu. Bir yandan abim gibi maç sesi geliyor. Çok güzel bir dolgu. Bunu ikinci denememizde beğenmemiştim. Midem bulanmıştı. Ama da midem bulanmadı. İkinci şeyde denememde hiç beğenmemiştim. Ama birinci ve üçüncü denememde mükemmel oldu. Ve bunu tadabilirsiniz. Ama yani normal jelibon. Hiçbir şey tadı yok. Yani öbür jelibonları almanıza gerek yok. Bir tane jelibon tarzı alın. Başka hiçbir şey almayın. Hepsini alayım, hepsini alayım değil. Bir tane tadın ya da hiç tatmayın hiç. Abur cubur falan tatmayın. Çünkü çok sağlıksız, zararlı bir eşyalar, türler.
Güzel bir var. Yani bunu çok da almamıza zorunda değiliz. Yani siz de bunu almayın. Tercih etmiyorum yani. Siz de bunu almayın. Almayın. No no. Rats is that? No no. Arkadaşlar, İngilizce konuşuyorum. What? İngilizce'de what? Merhaba demek. What? Hello. <laughs> Dur. Hello merhaba demek. What? Ne oluyor demek. Rats you. Ne? Hello. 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 <laughs> Dostlar, siz de beğendiniz mi bu gecelikleri? Gecelik derken böyle bir gecelik. Hello, rat seals. Yani <laughs> hello. Rat sense yours. Yani had this luck. Had this luck. Had this luck. Ne? Like. Had this. Hadis? Hadis like yani like'lar. Like like. Hearts. Hearts stand like. Like like. Onu like demek. Öpüyorum. Kapatmak da istemiyorum. Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Öptüm. Öptüm. Bye bye. Bye bye. Bye bye.